Gençler çok sevdiğiniz seri Köylü Craft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Köylü Craft'ta kaldığımız yerden Orta Doğu Balkanların en iyi builder'ı Emad Naghi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Emad görmeyeli saçlar falan filan uzamış, beline kadar geliyor kardeşim.
<laughs>
Nereye? Görmeyeli madenci mi oldun? Ha?
Geçti. Bu nasıl bir saygısızlıktır ya?
Ne?
Bu köye medeniyet gelmesi gerekiyor acilen.
O zaman nasıl gelebiliyor musunuz arkadaşlar bu köye medeniyet? Emad'daki köyümüzden giderse bu köye harika derecede güzel bir medeniyet gelir derken bakın arkadaşlar, bizim guardlarımıza ne oldu böyle?
Vay be.
Bu kıyafetler, bu güzellikler nereden akıyor ha? Söylemek ister misiniz yoksa ben mi söyleyeyim videonun başına? Arkadaşlar
Bizim guardlar bir iki bin yirmi iki şeyine katılmışlar ha. Elbise şov modeline.
Fashion, Fashion Week'e katılmışlar arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle bir şey oldu. Ben A F K kaldım yine. Dedim ki bu akıllıya git dedim, elmastan bize bir şeyler yap. Şurada yirmi tane elmas vardı. Bu yaptı, tamam, buna şimdi laf etmiyorum. Sonra gitti bu guardların hepsi kıyafetleri çaldı ya. Ya ben onları parayla satacaktım ya. Oğlum ekonomi diye bir şey kalmadı oyunda. Yemin ediyorum şey, zeytine kafa atar bir hale geldik oyunda. Yani bizim yiyecek yemeğimiz yok, köylülere yemek arıyorum derken bakın videonun başında güzel bir şey oldu ve yeni bir çocuğumuz oldu Emad kardeşim benim.
Yes!
Görüyor musun benim canım kardeşim?
Yine nüfus çoğaldı. Aa, çalışan işçi işçi.
E, işçiye şu an ihtiyacımız var Emad. Biz, bizim bir sürü çocuğumuz var.
Blacksmith hem de.
Bakıyorum ve burada kim var? Şşt lan, sınıftan bir şey mi çalıyordu? Arkadaşlar İsmail abi sınıftan bir şey çalarken yakaladım. Abim, canım abim.
Deme.
Demir bot alıyorsun. Senin ben canını yerim. Benim bir tanecik abim. Et alıyorsun. Dur. Şey, demir bot yapmıştı. Umarım, umarım şu lanet olası köylüler gidip onları şey yapmamıştır, giymemiştir. Şurada İki tane demir şeyimiz var.
Abimiz.
Abi şunları da alsan. Demir kazma alıyor muydu hatırlamıyorum. Arkadaşlar bakın demedim ve siz de yapmadınız Emad kardeşim benim. Sizlere
Farkındayım. Farkındayım, yapmıyorlar. Çok ayıp ediyorlar yani.
ben bu hafta size kızgındım arkadaşlar. Sebebini de hemen söylüyorum. Bu hafta farkındaysanız üç gün üst üste seri atmadım. Niye diye sorun. Hemen söylüyorum sebebini. Arkadaşlar izlemediniz Köylü Craft'ı. Vallahi izlemediniz. En kötü izlenen Köylü Craft videosu geçen Büyücü Köylü ve en güzel videomuzdu o. Yemin edebilirim bu serinin en güzel videosuydu.
Çok ayıp.
Kaçak İsmail, kaçamazsın benden. Gel buraya İsmail. Baba baba. Arkadaşlar görüyor musunuz? Sırf bizde bu var ya, almamak için elinden geleni yapıyor. Bakın.
Tut yakala, bırakma onu.
Ama biz bugün ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Otel dikmenin yanında daha da güzel bir şey yapıyoruz. Abi demirden olan kazmayı almıyormuş ya. Neyse bu da bizim işimizi görür diyorum arkadaşlar. Biz bugün şöyle bir şey yapacağız. Bunu yeni fark ettik. Galiba yeni yeni görevler açılıyor veya ben yeni gördüm. Yorumlara yazın yeni mi gördüm falan filan olayını. Arkadaşlar şurada ee, şöyle Merchant Style diye bir şey var derken bir tane köylümüz...
Bayağı bir damage yiyor. Bayağı bir damage yiyor.
Enchanter! Enchanter! Enchanter nerede? Emad, Emad ara.
Lan!
Geçen bölüm yaptık, öldü deme.
Aşağıda, aşağıda, bu tarafta.
Ya abla senin daha büyü basacak kitabın bir şeyin yok. Sen aşağıda ne yapıyorsun ya? Senin kafan mı iyi ya? Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ne yapıyorsun? Bir de arkadaşlar bu da Ayrı bir hırsız.
Benim
Elmas chestplate'i çalmış. Demir pantolonu çalmış. Arkadaşlar her şey çalmış. Ulan şu demir botu vardı ya, satayım ya. Sen nasıl bir insansın ya?
<laughs>
Yemin... Ya sen de...
Bırakmıyorlardı aldıklarında.
Hayır, Beterali de gelmiş, burada olay var. Mahalle yanıyor, bu da geliyor bana şarkı çalıyor. Yok böyle bir saygısızlık. Neyse.
<laughs>
E, Merchant Steel diye bir olayımız varmış oyunda. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama tahminim şu, alıyorum. Bakın son kararım. Gerçekten bunu like atanlar için kazıklandım şu anda. <laughs> Söylüyorum. Büyük ihtimal İsmail abi gibi hani e, takas yapabileceğimiz bir yer anlamına geldiğini düşünüyorum. Ve burayı da şimdilik build yapmayacağım. Neresi yapacağım Emad kardeşim biliyor musun? Araba...
Neresi yapacaksın abim?
Ee, bizim otopark var ya, e, şeyin otoparkı bizim anla neresiydi burası?
Evet.
Polis karakolunun. Polis karakolunun otoparkını kapatacağım.
Evet.
Tamam mı? Orada duvar var ya.
Sebep?
Burayı o yer yapacağım. Hani ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz ya, anladın mı demek istediğimi?
Ha, bir şey olursa karakolun dibinde olsun en azından diyorsun yani.
Bak. Yok hayır, bir şey olacağından değil. Olay ne bunu bilmiyorum arkadaşlar. Araştırmadım da dedim videoda sizlerle birlikte görürüz. Bakın şimdi burayı direkt. Aa, direkt enchlendi. Ee, şimdi buraya artık şimdi ne olacak yani?
Nasıl?
Acaba acaba şimdi İsmail abi, yeni İsmail abiler mi gelecek veya bu mesleği yapan başka bir köylü mü var? Gençler biraz araştırdım olayı, şunu yapmamız gerekiyormuş. Oraya bayağı bir sandık koyacağız. Galiba İsmail abi gelip bundan sonra orada duracak. Her yerde gidip İsmail abi neredesin, İsmail abi burada mısın diye aramamıza gerek kalmayacak diye tahmin ediyor.
Kim dedi peki bu bilgiyi sana?
Ya kimse demedi. Biraz YouTube'a baktım. İnsanlar öyle yapmış anladığım kadarıyla arkadaşlar.
<laughs>
Ne kadar doğru ne kadar yanlış, ben de vallahi YouTube'un yalancısıyım. Şimdilik aa, merchant tabelası geldi üstüne yazısı. Aa, çok güzel.
Ne?
Oo, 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 oo. Bugün çok güzel şeyler alıyor. Şu an tam bizdeki şeyleri alıyor Emad. Gerçek.
Hepsini sat. Hepsini sat.
Şu an ne var ne yoksa gidiyorum satmaya. Benim İsmail abim, canım abim. Evet arkadaşlar, bu saatten sonra demek ki öyle. Artık peşine koş.
Beklediğimiz İsmail bu. Bu.
Aynen öyle, artık peşine koşmamıza gerek kalmadı. Görüyor musunuz? Mükemmel. Şimdi buğday... Ay yine çocuk olmuş yukarıda. Buğday alıyorum dedi. Sonra lapis alıyorum dedi. Şunları bir şöyle bırakacağım.
Süper.
Kızıltaş alıyorum dedi. Bu da çok iyi. Başka sanki bir şey daha alıyordu. Ha, huş odunu alıyorum dedi ama o kadar huş odunumuz yokmuş. Oğlum çok iyi. Evet, dur şu an ona her şeyi satabileceğim ve artık kaçmıyor. Sen misin lan? Parayı bastırdık aldık seni İsmail'cim. Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu? Kaçıyordun derken ha, içeri girdi şimdi. Aferin, öyle akıllı ol, öyle N P C gibi kal. Şimdi ilk önce zümrütlerimizi satalım arkadaşlar. Mis gibi sattım. Ardından gideyim. Abi bunları yok parasını aldı bizden şeylere, ne emerald'ları, neyse sorun değil.
Yine mi kazıklandık ya?
Yani e, buğdayları da şu an biraz yok parasına alıyor. Her şeyi biraz yok parasına aldı ama aldı. Gerçekten aldı. İçeride yumurta var. Yumurta da getiririm.
Alıyor.
Yumurtayı da satarız arkadaşlar. Başka ne satabiliriz şu anda? Başka satacak buna pastaya dört zümrüte pasta vermem sana. Demir balta.
Demir balta, demir balta.
Olur, olur, olur.
Getirmeden önce arkadaşlar şuradan bir yerde çocuk sesi geliyor. Tamam, bunu da alayım. Bizim bayağı bir çocuğumuz oldu. Şimdi çocukları büyüteceğim. Hepsini meslek sahibi yapacağım arkadaşlar. Diyorum ki bak, az önce ne düşündüm Emad kardeşim benim biliyor musun?
Helal be. Ne düşündün abim?
Biz niye zengin olamıyoruz? Söyleyeyim mi sana?
Ee, söyle abi.
Ee, direkt söylüyorum kardeşim benim. Bizde fazla işçi yok. Farkında mısın bilmiyorum ama mesela bir tane oduncumuz var. Bir, e, şimdi alacağız.
Alamıyoruz ki abi, yok paramız yok. <laughs>
Bu saatten sonra alacağız. Abi keşke demirden balta yapsaydın ya. Vallahi demirden balta yapsaydı şu an kar ediyor olurduk arkadaşlar. Neyse şu bir zümrüt içinde gideyim şu İsmailciğimizin yanına. Şu on altı tane şeyi kilitliyorum. Ardından gideceğim şimdi arkadaşlar, ne kadar zümrüt kaldıysa bende. Bak şimdi al abi, bir zümrütümü ver bana. Başka da zaten şu an sana trade atamıyoruz. Mükemmel. Şimdi diyorum ki Emad, otuz dört tane İstanbullular yorumlara yazdı.
Hop.
Doğma büyüme İstanbullular otuz dört plakayı yazdık gençler. Gidiyorum. Şimdi diyorum ki mesela ee, abi ha Lumberjack oduncu değil mi? Evet, Lumberjack oduncumuzdu.
Evet.
Blacksmith de şeyde.
Evet.
altı zümrüt alırım abi bir tane. Hiç affetme.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bir tane daha alacağım. Tamam, iki tane şeyimiz olsun.
Her türlü kar, her türlü kar.
Başka farmer'a daha ihtiyacımız var mı? Yok. Yani sence var mı? altı zümrüt alayım. Bir tane daha olsun.
Ee, yani hani ekmek yapıyor buğday muğday.
Bir tane daha olsun. Şef on beş zümrüt. Bir tane de şef alacağım arkadaşlar. Bugün bütün parayı yatırım yapıyorum arkadaşlar. Bundan sonra bundan sonra köyümüz büyüyecek.
Yürü be.
Emad daha da büyük tarla yapacağız. Bu tarla yetmiyor bize. Gelecek bölümde bunu daha büyüğünü de istiyorum senden kardeşim benim. Ama ondan öncesinde arkadaşlar bizim çocukları artık yani yeniden okula gidecek bir tane, bunun adı e, Esengül.
Tamam, tamam.
Erkek lan bu, ne Esengül'ü? E, şey oğlum mutsuz doğdu. Bu kadar mı kötü lan bizim köy? Çocuk doğar doğmaz mutsuz geldi. Ee, bu Adem. Adem yürü oğlum. Tamam, bu Adem. Bu da Ayşe. Ayşe'cim geç şuradan. Bu da neydi onun adı? Sarı Kafa. Geç buradan. Bu Gülben.
Sarı kafa.
Gülbencim git buradan. Bu şeydi, neydi onun? Ee, <laughs> bu kim olsun?
Peki Gülben Ergen mi? <laughs>
<laughs> Ha, bu da Hande. Bu da Yener be. Bu da gelsin bakayım. Bir tane daha dişi geldi. Demet olsun bu da.
Hande Gülben'i yener mi?
Bu da Edis olsun. Bütün Türk popçuları dizdik.
<laughs> Tarkan, Tarkan.
Ee, bu da yok, kız geldi. Kim? Oğlum bunlar mutsuz geliyor. Galiba yatakları yok diye. Emat, Emat oteli çabuk bitir. Tamam, dört tane daha çocuk kalsın arkadaşlar.
Tamam, tamam.
Şimdi çocukları mutlu etmemiz için onlara kitap yapmam gerekiyor. Tabii Enchanter'ı almazsa. Çalışın, size yeni arkadaş getiriyorum. Vallahi da billahi da. Emat ben...
Hadi bakayım.
Bu arada arkadaşlar galiba bizim diğer çocuklar ya mefta oldu ya da köyden kaçtı. Niye diyeceksiniz? Yatak yok yok diye. Bence bizim diğerleri kaçtı Emat. Bize zeki...
Deme öyle ya, deme.
Çocukların neden mutsuz olduğunu tahmin ediyorum Emat kardeşim. Sence ne?
Sebep?
Sence neden? Senin bir tahminin var mı? Söyle bakayım.
Ha, bizi görüyorlar.
Ha? Hayır, bizi görüyorlar diye değil. Okula gidiyorlar ya doğdukları gibi. Ondan dolayı olabilir mi?
Ha ha.
Çünkü az önce okulun oraya gidiyorlardı. Öyle Üfleyip püflüyorlar da anladığım kadarıyla. Galiba arkadaşlar okula gittikleri için biraz mutsuzlar anladığım kadarıyla ama olsun olsun, okula gidilecek arkadaşlar. Başka gençler, burayı Emad dört beş bölüm önce yapmıştı. Burası normalde bizim ormanımız olacaktı. Ne yazık ki burayı kullanamamıştık. Galiba o gün bir kayıp vermiştik Emad. Burayı unutmuştuk. Yine klasik bizim kayıp verdiğimiz bölümlerden bir tanesiydi.
Evet.
Şimdi ben polis karakolunun oranın hepsini ağaçlandırdım arkadaşlar. Diyeceksiniz niye? Çünkü odunculardan iyi para kazanabiliriz gibime geliyor. O yüzden buraların hepsini neydi o da şey yapacağız. Burası zaten bizim ormanlığımız olacaktı. Buraya bir tek düzgün bir yol çekmemiz gerekiyor. Onu da yaptıktan sonra zaten üç tane oduncumuz olacak arkadaşlar. Pastaları satamamamızın sebebi arkadaşlar bizim şef gidip kaçak yumurta kullanıyor. Kaçak yumurta ne?
Ayıp.
Bizim topladığımız yumurtalardan ve şeker kamışlarından topladığı için bunları ne yazık ki satamıyoruz arkadaşlar. Demirci lütfen adam gibi çalış ya. Lütfen rica ediyorum ya. Git şu yani ana para kaynağımız sensin ve sen bizi iflas ettiriyorsun. Neyse gençler bakın şimdi bizimkiler yine isyandaydı. Şey bulamıyorlarmış kardeşim benim. E diyorlar ki bize yine git diyorlar, çapa yap diyorlar Burak'a. Demirci yapmıyor ki. Hepsini ben yapayım. Her şeyi. Bir... Emad kim geberiyor şu anda? Emad chat...
Hiçbir fikrim yok. Polisin oraya koş.
Go... Polisin orada ne var? Polisin orada ne var? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Tamam, sakin, sakin, bir olay yok arkadaşlar. Bakın buradaki her yeri ağaçlandırdım. Lumberjack uzaklara gidip bir şey olmasın diye. Kardeşim benim. Niye yok ya burada? Abi gel.
Adamsın sen.
Emat!
Ne?
Emat! Emat şey alıyor.
Ne?
Elmas chestplate alıyor ve bizde bir sürü var. Bir dakika geliyorum.
Koş.
Sandık odası da oraya.
Koş.
Sandık odası da orada. Hangi sandığa saklamıştım Emad? Emad hangi sandık?
Ne bileyim.
Hangi sandığa saklamıştım? Çocuğun bir tanesi geberiyor ama.
Lan.
Lan çocuk gidiyor. Çocuğu düdüklüyor. Ço-
Kazanacaklarımızı düşün, boş ver. <laughs>
Hayır çocuk çocuğa çocuğa zombi saldırıyor. Ulan guardlar. Çocuk senin ne işin var o bölgede?
Lan ben ikinci kattayım, atlayamam aşağıya.
Lan dur. Dur. Tamam öldü. Zombi kendi kendine yanarak öldü. Lan tüküreyim size ya. Ne yapıyorsunuz gerçekten ya? Vallahi isyan ediyorum ben. Hem koruyucuyum hem satışçıyım. Ben anlayamadım. Ben ben neyim? Ben neyim ya? Vallahi neyim ben anlayamıyorum. Arkadaşlar şurada bir yere saklamıştım Emad. Nereye saklamıştım? Oğlum.
Oradadır, oralardadır.
Ha burada dört tane var Emad. dört tane chestplate yirmi bir zümrütten alıyor.
Süper.
Bak yirmi bir zümrüt. Yalan demiyorum, yirmi bir zümrüt, yok böyle bir şey.
dört tane çift yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir.
O matematiğin yetmez. yirmi, kırk, altmış, altmış dörtlük alıyoruz galiba.
kırktan çok eder ya, çok.
Dur. Şimdi sattım yirmi iki. Sattım aldı. Sattım aldı. Sattım aldı. altmış dört artı yirmi bir tane oldu.
Hadi.
Okula geldim gençler. Öğretmen boş sınıfa ders anlatıyor. Hocam <laughs> nerede öğrenciler?
Ne?
E, aynı Hababam sınıfı filmine benzedi. Hocam öğrenciler yok. Öğrenciler <laughs> kaçmış ya. Gençler gece boyunca şuraya yepyeni bir tarla yaptım. Çünkü biz en fazla parayı tarımcılıktan alacağız veya ne yapacağız arkadaşlar? Bizim şeflik gidecek bize yemek yapacak. Yani her türlü kârda olmamız için bizim yemeğe ihtiyacımız var derken İsmail abim sen nesin kral abim? Mişe odunlarını alıyorsun. Harikasın ve beyaz yün alıyor. Arkadaşlar biz de İnanılmaz derecede fazla şey var. Neydi onun adı? Ee, beyaz beyaz yünümüz var.
Beyaz yün.
Çünkü bizim rancher'ımız çalışıyor. Allah'tan kasap ölmüş arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın, kızmayın bana. O kasap bütün hayvanların içinden geçiyordu. Şimdi yok bak. Şurada altmış dört tane var. otuz sekiz tane var. Ee, bir sürü meşe odunumuz var. Şuradan da oh bir sürü beyaz yünümüz var arkadaşlar. Daha ne olsun? Adama daha ne satalım yani? Siz söyleyin gençler. Mis gibi gidiyoruz şu anda. Bakıyorum. Başka satacak bir şey var mı? Yok gibi şu anda. Bakın şimdi bunları da satalım. Oğlum son iki bölümdür Emat kârdayız. Yani başımıza taş yağacak.
Ben bir korkmuyorum değil bak.
Ya aynı şekilde ben de bir korkuyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Başımıza taş yağacak. İsmail'cim şimdi üç zümrütümü aldım. Bir üç zümrüt daha aldım. Bir üç zümrütünü daha aldım. Şunların ikisini satan birleştiremiyor muymuşuz? Hayır. Tamam. Beyaz yün. yedi zümrütümü aldım. yedi zümrütümü aldım. Bir yedi zümrüt daha aldım. Evet, altmış dört artı elli dört tane zümrütümüz oldu. Şu an aşırı derecede durumumuz iyi arkadaşlar.
Ne diyorsun?
Tek yapmamız gereken şey var. Şu demirleri bir zümrütleri birleştirsek arkadaşlar kaç tane yapıyor? yedi tane zümrüt bloğumuz artı on üç tane zümrüt bloğumuz var. İstersek şey alabiliriz Emat. Ee, şu büyücü için yer.
Ne abi?
Arkadaşlar onu yorumlarda tartışalım. Alayım mı sizce büyücü için yer? Yani onu al diyorsanız alacağım.
Al.
Yok, yorumlardan bekliyorum. Benim canım kardeşlerim yazsınlar. Veya daha önce neye öncelik verelim?
Tamam tamam.
Onları lütfen bana yorumlara yazın. Ben de o sırada elimizde kalan bütün malzemelerin hepsini şu tarlaya ekeyim. Ki gelip artık bu tarlayı da uğraşsa. Gel abla gel, kaçma bir yere. Ablacığım gel. Artık yeni tarlanız sizlere, vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Bizim en kısa zamanda Emat şey bulmamız lazım.
Ne abim?
Pancar. Emat kardeşimiz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi otelimizi bitirdi. Sen nasıl bir şeysin ya kardeşim ene?
Yani dış görünüşünü biraz daha sonradan değiştireceğim. Böyle bitmeyen bir yerler var şöyle çatı kısmında. Onları da halledeceğim.
Yaparsın sen kardeşim benim. Arkadaşlar şimdi yapabildiğim kadar yatak yapacağım. Emat senden bir şey isteyeyim mi? Hızlı bir, hızlı bir şekilde git.
Ne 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 lazım?
Şey yap, neydi onun adı?
Ne?
Ee, makasın var mı? Makasın var mı veya demiri mi?
Makasım olmaz olur mu ya? Maka makassız bir emat gezer mi etrafta?
Tamam. Emat koş, hayvanları direkt kırp kardeşim benim, tamam mı? Onlardan yün getir, yatak daha fazla yapalım. Bir de ben şey, arkadaşlar galiba bazı yataklarda sorun var anladığım kadarıyla.
Tamam.
Bunları kırıp tekrardan koyacağım. Bug'a giriyorlar anladığım kadarıyla. Olabilir ya da sahipleri ölüyor. Yataklar onlara kalıyor. Anlayamadım. Böyle bir sorun var gibi. Şimdi oraları normalde dedik ya hani otel yapacaktık. Yani tam olarak otel olamayacak. Yine altılı almak zorundayız. Çünkü şeyimiz çok fazla. Adını siz söyleyin. Bir şey olmadı.
Oo!
Tam tam sakin.
Bir şeyler patladı.
Sakin sakin sakin. Arkadaşlar nüfusumuz çok fazla değil. Abo.
Ne oldu?
Evet, altılı yatak odası kırk dört zümrüt.
E vereceğiz artık, yapacak bir şey var mı?
Arkadaşlar çok pa... Oğlum iki dakika zengin oldum diye sevinmiştim ya. Yemin ediyorum ya.
<chuckles>
Anladın mı lan otel yaptığımızı da? Ver şunu abi, kazıklandım yemin ediyorum.
Gel al yatakları.
Arkadaşlar bir altılı daha almak zorundayım. Evet, zenginliğimiz kısa sürmüş olabilir.
Aa, çok iyi.
Ama ben A F K kalmaya <laughs> devam edeceğim serverda arkadaşlar. Evet, nerede şey, yatak mı yaptın sen direkt bana ya?
Yok, direkt yün var elimde, al.
Ver. Kaç tane var? Fazla vardı.
kırk.
İyi bari bundan yana bir karımız olsun. Evet. Şimdi odunlarımızı koyuyorum. Yünlerimi ver kardeşim. Aldık. Tamam. Emat şunları bir envanterine alır mısın? Şu atacaklarımı.
Tabii ki.
Şu yatakları al kardeşim benim. Yemin ediyorum pera palası yaptın kardeşim buraya. Sen nesin ya?
<laughs>
Gerçekten arkadaşlar şimdi şuraya bir altılı şeyi takalım. Hemen ençlendi görmüş olduğunuz gibi. Yatakları e, şöyle kullanacağım. bir, iki, üç. Emad'a dedik ki o kadar trapdoor kullanma. Bunlar trapdoor'dan geçemiyorlar. Emat yine aynı Emat.
Ee, yok o etraf şey ya, dışarısı o yüzden.
E, yine şey yaparlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burası üst katımız. Buraya da bir tane takıyorum. Hemen ençlendi. Burayı, burayı gelecek bölümde ikiye bölelim Emat.
Oraya da.
Tamam mı?
Haha.
Ee, buradan altı altı daha şey çıkar, ben diyeyim sana. Yatak şeyi çıkar.
Oo.
Çok rahat çıkartırız. Bana kalırsa aşırı derecede rahat bir şekilde.
Bende üç tane yatak var hala.
Ee, bende de bayağı bir var. Yani onları ne yapabiliriz?
<laughs>
Ya oteli bölelim ya da ee, yani şu an kaç tane oldu?
Ya da
üç, beş tane oldu. Şuraya bir koydu.
beş oldu, bir tane daha koyacaksın. altı oldu.
altı tane oldu şu anda yatağımız görmüş olduğunuz gibi. Bak adam kaç gündür uyumuyor <laughs> artık kendine.
İşte bu. Oğlum nasıl çıktın lan buraya kadar?
Nasıl hemen, hemen yeşil oldular evet, farkında mısın? Ya adamlar kaptılar arkadaşlar, çocuklar bile artık dışarıda kalıyordu, görüyor musunuz?
Evet, hepsini kaptılar.
Garibim hemen yatak odasına ya baksanıza millet nasıl geliyor.
Geliyorlar.
Bizim gelecek bölümde burayı ikiye bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bütün odaları ki o şekilde kar yapalım. Sizlere güzel bir haberim var arkadaşlar, ben yeni bir kanal açtım, Bıyık diye. Orada haftada bir gün cuma günleri video geliyor ve ilk videomuzu yayınladık. Ekranda şu anda Bıyık kanalı var. Kanala gidip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Orada troll, böyle bu kanalda yayınlamadığım videoları yayınlayacağım ama deli gibi montaj yapıyorum. Eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gelecek Köylü Craft bölümünde görüşürüz. Yarın büyük ihtimal Hayvan Craft'ta, yani Emat Craft'ta görüşeceğiz. Bakın bıyık ekranda, <laughs> abone olun.